İ'tisami illa billah lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerine hamdü senalar olsun, bizleri tekrar bu ilim meclislerinde buluşmaya muvaffak eylediği için Rabbimiz bu nimeti hakkımızda gün be gün ziyade eylesin. Gözden, nazardan ve insan cin şeytanların şerlerinden muhafaza eylesin. Evvelce 3-4 ay evvel geldiler. Bir iki arkadaş İsmail Ağa'da bizi tefsir odasında ziyaret ettiler. Dediler, biz Güney Afrika'dan geldik. Orada 16 senedir kalıyoruz. Çalışıyoruz, ticaret yapıyoruz. Sohbet kasetleri oraya ulaştı. Biz de sonra buradan geliyoruz, sohbetleri alıyoruz. Oradaki insanlara dinletiyoruz. Böylece cemaatten sizi isteyenler var, sevenler var. Bize gelir misiniz? Dediler. Biz de tabii uzak gördük biraz ama meğer yakınmış. Yani çok yol uzak olduğu için, bizim de sıhhatimiz buna müsait olmadığı için sonra düşündüm, hesap ettim. Sağlığımız gün geçtikçe tabii bozulur. Hem yaş geçiyor hem sağlık bozuluyor. Bundan sonra daha gençliğe, daha güçlülüğe dönecek halimiz yok. Uzun yollar yaşlandıkça daha zorlaşır. Biraz daha hastalık artarsa hiç gidilemez hale gelir. Onun için şimdiden gidelim diye niyet ettik. Ve Allah nasip etti. Arefe günü buradan hareket ettik. Tabi uzun yoldur. Oradan Hollanda'ya gidiliyor, orada kaç saat bekleniyor oradan. Yani 15 saat uçakta Ayaklarımız şişti bayağı tabii. Birkaç gün düzelmedi. Ondan sonra oraya indik. Orada kardeşlerimiz bizi karşıladılar. İyi misafir ettiler. Allah hayırla mükafatlandırsın kendilerini inşallah. İyi misafir ettiler. Ondan sonra Türkleri topladılar. İki defa sohbet yaptık. Ondan sonra efendim oradaki İslam cemaatlerini Türklerden olsun, yabancılardan olsun, Hindistanlılar, Endonezyalılar, Malezyalılar oraya efendim İslam'ı getirmişler. 300 sene evvel oraya efendim köle olarak getirilmişler. İşçi olarak getirilmişler. Efendim bu zatlar oraya gelen Allah'ın dostlarından bazı kimseler oralara getirilmişler. İngilizler sömürge zamanında İngilizler tarafından. Bunlar da geldikleri yerlere tabi Afrika milletine, işte diğer milletlere İslamiyet'i tebliğ etmişler. Efendim bayağı bir Müslüman cemaat oluşmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: "Acibtu min kavmin yukadune ilel cenneti bis selasili." Cennete zincirlerle götürülen kavimlere şaşarım. Cennete zincirlerle götürülen. Bunun tabi bir manasını daha anladım şimdi. Benim bildiğim mana şuydu. Kölelik zamanında insanlar efendim köle ediliyor. İslam devleti kafirlerle harp ediyor. Onlara evvela İslam'ı teklif ediyor. İslam'ı kabul ederlerse harp yok. Kabul etmezlerse cizye teklif ediyor. Cizyeyi öderlerse yine harp yok. Cizyeyi ödemeyiz, Müslüman da olmayız derlerse o vakit İslam ne emrediyor? Onlarla cihad emrediyor. Ümirtu en ukatilen nas hatta yekûlû la ilahe illallah. La ilahe illallah dedirtinceye kadar insanlarla cihada emrolundum. Buhari hadisi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle başlattı bu işi. Efendim. Ya Müslüman olacak ya da cizye verecek. Çünkü niye cizye ver? Müslüman olmuyorsa niye cizye verecek? Çünkü la ikrahe fi'd-din, dinde zorlama yok dediğinin manası şudur. Ben Müslüman oldum deyip de kalbinde İslam'ı bulundurmazsa bu Allah indinde Müslüman olmaz. Onun için zorla ben Müslüman oldum demekle adam Müslüman olmayacağından iki şık bırakıyor ona ki gönlün razıysa Müslüman ol, İslam'a ısındıysan, değilse cizye ver yine yaşa. Bizim güvencemizde olursun, sana kimse dokunamaz. Biz dokunmadığımız gibi kimseyi de dokundurmayız. Seni koruruz. Peki niye cizye alsın? Çünkü cizye alması lazım ki İslam hükümetinin ne olsun? Güçlü olsun. Kafirler ne olsun? Güçsüz olsun. Çünkü İslam güçlü olursa ne olur? Dünyada düzen olur, adalet olur. Kafirlerin bile hakkı hukuku korunur. Kafirlerin bile hakkı hukuku korunur. Yani İslam güçlü olmadı mı kafirler ne olur? Güçlü olur. Kafirler güçlenince ne olur? İşte şimdiki gibi olur. Filistin ne olur? Keşmir ne olur? Afganistan ne olur? Irak ne olur? He? Çeçenistan ne olur? Oldu mu? İşte ya. İslam hükümeti bunlardan cizye alsa bunlar güçsüz. İslam devleti güçlü olunca dünyada düzen olur. Bunlar güçlenince ne olur? Dünyada zulüm olur. Şirk zulüm zaten. Dolayısıyla Allah'ın hakkına riayet etmeye, Allah'ın ortağı vardır diyen adam haşa, kulun hakkına riayet eder mi? Hiç etmez. Ama Müslüman Allah'ın hakkına da kulun hakkına da riayet edendir. Bu yüzden şimdi İslam'ı kabul etmediler. Cizyeyi de kabul etmediler. O zaman ne kaçınılmaz olur? Savaş kaçınılmaz olur. Bu durumda Müslümanlar galip geldiğinde kafirlerden alınan efendim erkekleri köle, kadınları cari olur. İslam böyle kuruldu, böyle yürüdü, böyle ilerledi. Ecdadımıza kadar böylece devam etti. Şimdi ne oldu? Efendi Hazretlerimizin buyurduğu gibi kendin köle cariye olursan diyor, o zaman kimseye çıt çıkarmaya hakkın olmaz. Rezil olursun kalırsın. Dünyada 1,5 milyara yakın Müslüman var. Bir mahalle kadar hükmü yok. Bir mahalle ayağa kalksa, efendim, o hakkını arasa, efendim, gider bir Avrupa bilmem ne hakları mahkemesine, şu mahkemesine, bu mahkemesine, oradan hakkını savunur. Bu kadar Müslüman hakkını savunamaz. Böyle bir acizlik ve zilliyet hakim olur. Allah kurtarsın. Amin. Şimdi bu köle cariye olanlar tabii neticede ne olurlar? İslam bir taraftan tavşana kaç, tazıya tut, tecrübedir, adeti. Efendim babamızın kelamı. Tavşana kaç der, tazıya tut der. Yani şimdi onu köle cariye yapıyor. Niçin köle cariye yapıyor? Müslümanın evinde hizmetçi olarak İslam'ın güzelliğini anlasın da yine Müslüman olsun da ben bunun cehenneme gitmesine razı değilim Allah buyuruyor. Yani kendi memleketinde hür olarak, gavur olarak yaşayıp da geberdiği gibi ebedi cehenneme gideceğine bir Müslümanın yanında hizmetçi olup da ama Müslümana da ne diyor?
İhvanukum havelukum cealehumullahu tehte eydikum. Efendim bunlar sizin kardeşlerinizdir. Allah sizin elinize bunları verdi ama femen kâne tehte eydî ehû, kardeşi emri altında bulunan ne yapsın? Felyut'amhum mâ yekul ve yulbisum mâ yelbes. Yediğinden ona da yedirsin. Aynı o tavuk yerse o da tavuk yiyecek. O börek yerse o da börek yiyecek. İçtiğinden ona da içirsin. He? Ondan sonra efendim giydiğinden ona da giydirsin. Aynı elbiseden. Bunu görünce o köle cariye ne yapacak? Diyecek ki bu nasıl bir dindir? Ne güzel bir dindir. Ben bu adamın kölesi konumundayım. Bu beni sofrasına oturtuyor. Aynı yemeğine ortak ediyor, elbisesine ortak ediyor. Bu dine inanmamak elde midir? Onun için kölelerin, cariyelerin çoğu ne olmuştur? Müslüman olmuştur. Çoğu. Çünkü İslam'ın güzelliğini görüp de Müslüman olmamak elde değil. Ama tabii bunu gösterebilirsen. Gösteremezsen bir şey yok. Şimdi adam diyor, Hindistanlılar mübarek adamlar. Ben çok severim onları ama tabii İmam Rabbani Hazretleri de o oradandır Kaddesallahu aleyhi. Ve lakin bu son nesilleri işte oralara yerleşmişler. Güney Afrika'da bayağı var. Belki de milyonu aşkın. Efendim İslamiyetlerini kendileri yaşamışlar. Camileri, cemaatleri, kurumları, kuruluşları, efendim evlenmeleri, şeyleri kendi aralarında müteassıp davranmışlar. Fakat tebliğ konusunda zencileri İslam'a davet hususunda hiçbir şey kaydetmemişler. Hiçbir mesafe kaydetmemişler. Şaşırdım kaldım. Soruyorum, soruşturuyorum. Dediler ki bu Hintliler, buraya gelen Hint Müslümanları hiç Müslüman, zencilerin Müslüman olmasına çalışmadılar. Çok yadırgadım ya. Zenciler de öyle yumuşak adamlar ki. Yani öyle sert görünürler ama kalplerinde yumuşaklık var. Müslüman edilmeleri çok kolay. Adam, zenciler hep tabii şimdi de orada çalışıyorlar. Efendim 20 senedir Hintliler çoğu tüccar. Hep de zenginler. Yani Müslümanlar zengin. Müslümanların zengin olması neye yaraması lazımdı? O imkanları milleti İslam'a davete yaraması lazımdı. Değilse fayda yok. O zenginlikte fayda yok. Yanında bu kadar sene zenci çalışıyor. Bizim buradan bir arkadaşımız Adapazarı'nda İmam Hatip'ten bizim cemaattan imiş o. Yüksel isminde. Orada talebeler geldiler bana sohbette. 6-7 senedir orada o gençlerimiz.
Ondan sonra buradan İHH'dan da geldiler. Kurban kesmeye geldiler. 1000 tane kurban Mozambik'te kestiler. Mozambik Musa bin Bik esas ismi. Musa bin Bik Hazretleri Evliyaullah'tan. Orada sahabe-i kiram oralara kadar gelmiş. Mozambik sınırlarına kadar. Oralara kurban kesmeye gitmişler. Efendim bayağı bir dağıtıyorlardı. Orada geldiler, tabii Kurban Bayramı olması hasebiyle görüştük. Memnun kaldım. Buradan toplanıyor, nereye gidiyor meselesinde de insan gözüyle görünce çok daha memnun kalıyor. Orada bizim talebelerimiz İmam Hatip'ten, Adapazarı'ndan, şuradan buradan onlar baktım hep orada vazifedeler. Hep kurbanlar getirmişler. 1000 tane orada kesmişler, 2000 tane burada kesmişler. Müslümanların gönderdikleri hayırlarla. Efendim, şimdi bu nedir? İnsanları İslam'a ısındırmaktır, şuursuzları şuurlandırmaktır, yardımlaşma, tehadev, tehabbu, hediyeleşin, sevişin, hediye ne yapar? Sevgi getirir, muhabbet kazandırır. Arkadaş diyor orada bir bayram, Müslümanın bayramı işte Ramazan-ı Şerif bayramı diyor, zenciye bir hediye aldım. Zenci Hristiyan. Hristiyan ama Hristiyanlıktan da haberi yok. Yani formalite icabı tabii ki İngiliz sömürüsüdür. Ondan sonra Hollanda sömürüsüdür. Dolayısıyla gavurların sömürüsünden dolayı onlar da böyle bir Hristiyanlık kabul etmiş görünümündeler. Yoksa bir şeyden haberleri de yok. Bir hediye aldım diyor. O da şaşırdı diyor. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamış. Bu ne dedi? Dedim sana hediye. Ne münasebetle bunu bana veriyorsun? Dedi biz Müslümanlarımızın bayramındayız. İslam bayramıdır bugün. Sana da bir hediye münasip göründü. Siz dedi hangi kısım Müslümanlardansınız dedi. Biz 20 senedir bunların yanındayız. Hiç bize bir şey vermezler. Halbuki böyle mi olması lazım ya? Tüccar adamsın, zengin adamsın ya. Bunlar gariban, fakir, fukara. Barakalarda yatıyorlar. Milyonlarca insan. Hep barakadalar ya. Ya hepsi Müslüman olabilir. Öyle müsait zemin var orada ya. O zaman hoca istiyorlar diyorlar. Bize hoca gönderin. Tabi İngilizce meselesi. Onlar Arapça anlamıyorlar. Arapça anlamadıkları için biz de İngilizce anlamıyoruz. Dolayısıyla orada bir anlaşma sorunu yaşanıyor. Ama işte İngilizce bilen biri olursa hocalardan